Merhabalar. Bugün Yalova Elmakent Tatil Sitesi'nde gizli kalmış yetenekler adına bir şahsı tanıtmak üzere buradayım. İsmet, Sayın İsmet Çetin Beyefendi ve eşi Nesin Çetin,
Çetin.
Neriman.
Neriman, çok özür dilerim, Neriman Çetin Bey hanımefendi ile beraberiz. İsmet Çetin Bey gerçekten bir deha. E, resim üzerine e, bir söyleşi için buradayım. Şimdi İsmet Bey'e ufak sorularımızla kendisini biraz tanıyalım. Merhabalar İsmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, şimdi ben sizden önce kısa bir özgeçmişinizi almak istiyorum.
Ee, öncelikle e, yirmi yıl öncesine kadar e, resim çalışmalarına başladım.
Öyle olursa.
Ama çok e, yoğun değil.
Deprem.
Çünkü yurt dışında yirmi yıl görev yapmıştım. E, daha sonra iki bin yirmi Şubat ayı, bin dokuz yüz iki bin yirmi Şubat ayında gemiyi bıraktıktan sonra pandemi sürecinde çalışmalarımı hızlandırdım, yoğunlaştırdım.
Deprem
Tabii bunun yanında birkaç e, yerden, e, Üsküdar'dan, Beşiktaş'taki öğretim görevlilerinden online ders aldım. Dolayısıyla biraz daha e, teknik anlamda resmi kendime göre kuvvetlendirmiş oldum. E, deneyim kazandım. E, bu arada işte eşim de tabii bu pandemi döneminde çok özverili bir hoşgörüyle bana yardımcı oldu. Onu da yani ayrıca teşekkür ederim. E, bu hale kadar e, geldim. İyi ki sizi de yani tanıdım. Bir anlamda da tanışmak da e, bu tarz böyle eserlerin veya resimlerin ortaya çıkmasına neden oluyor.
Estağfurullah. Aslında neden oluyor? Çok haklısınız.
Evet, ben bundan dolayı da çok mutluyum. E, buraya kadar geldim.
Estağfurullah.
Burada da yani çok büyük bir tesadüf de iyi oldu. Sizle tanışmış oldum.
Estağfurullah. Ben de çok memnun oldum.
şey, şey yaptın ya.
Ee, şimdi hanımefendiye dönelim. Ee, böyle bir yetenekli eşiniz var.
Evet.
Ee, güzel, çok da güzel resimler çiziyor. Sizin kadar böyle güzel, hoş bir hanımefendinin de mutlaka portresini yapmıştır.
Yaptı. <laughs> Biraz yaşlı.
Yapmıştır. <laughs> Ee, peki bu yeteneği nasıl keşfettiniz?
Şöyle e, deprem öncesi kursa başlamıştı. Bir müddet gidiyordu. Üç dördüncü ayda bütün herkesi geçmişti bu. Öbürleri daha gerideydi. Manzarayla başlamıştı. Ondan sonra deprem oldu. Depremde e, kurs bitti. Ama bu hep devam etti tablolara. Çok güzel yapıyordu. Geçmişti onları. E, bir müddet işte şi- bu sene birinle Ressam bir bayanla tanıştı, o teknik öğretti.
Üsküdar'da bir hanım, hanımla görüştüm.
Ha.
Beş ayda ona tekniği ve portre çizmeyi öğrendi. Resim hani bayan filan erkek. O öğretti, şimdi daha da güzel yapıyor.
Evet. Ee, ben e, sergilerinize geleceğim.
Sonra sergi yaptı.
Siz çok iyi hatırlattınız. Ee, zannederim e, Gölcük'te e, serginiz oldu.
Gölcük'te, Değirmendere.
Değirmendere'de bir serginiz oldu. Ee, ben e, kısa bir video ile e, İsmet Bey'in birkaç çalışmasını e, görebildim.
Gösterir. Evet.
E, bu arada acizane benim babam da e, bu konuda e, biraz e, bana da bir şeyler öğrettiği için e, baktığımda gerçekten altta bir deha var.
Var, var.
Lütfen resim yapmayı bırakmayın.
Evet.
E, renk çalışmasını bırakmayın. Çok güzel resimler ortaya çıkarmışsınız. E, bir de şöyle, zannederim resimle dinleniyorsunuz.
Sağ ol. Evet, resim biraz aynı müzik gibi e, benim açımdan dinlendirici oluyor. Her şeyden uzak olabiliyorum.
Dinlendirici, evet. Evet.
Çalışmalarımı unutuyorum. Yani dünyadaki bütün e, uzun süreli çalışmalarımın bu terapisi gibi.
Kaç saat
Terapisi gibi.
Öyle gibi.
sıkılmıyor? Beş saat falan.
Falan. Yani o çok güzel bir şey. Ee, bir de şu var, resimlerde benim dikkatimi çeken e, İsmet Bey e, renk seviyor. E, ve çalıştığı renklerdeki renk geçişleriniz ve renk uyumunuz gerçekten benim çok dikkatimi çekti. E, çok güzel çalışmalar. Ben bunları daha da ileriye taşınmasına ön ayak olabilmek için e, ufak da olsa bir röportaj yapmak istedim sizinle. Ve bu röportajla da e, bir şekilde daha fazla duyulmanızı, daha fazla kişiye ulaşabilmenizi diliyorum. Diliyorum canı gönülden. Şeye gelelim, eğitiminize gelelim İsmet Bey.
Eğitim askeri okul, Astsubay Meslek Yüksekokulu doksan dokuz yılı bıraktım. Dışarıdan devam ettim. Akaretler Yüksekokulu'na birinci sınıftan ayrıldım. Ayrılmak zorunda kaldım. O zamanki siyasal iktidarın verdiği kararla. Daha sonra Ekol Denizcilik'ten Yüksek Denizcilik Okulu yirmi beş bin gross ton ehliyet aldım. Gemide yirmi bir yıl çalıştım.
O, maşallah.
Gemilerde kaptan gibi.
Ee, yani gemi baş mühendisi. Tabii daha sonra boş durmadım. Ee, kursa gittim. Güzel Sanatlar, Kocaeli Güzel Sanatlar Fakültesi'nde sekiz ay çalıştım. Yine online döneminde iki bin yirmi Mart ayından itibaren on beş ay Üsküdar'da bir hanımefendiden O da çok sanatsever, iyi bir hanım.
E, adını alabilir miyiz?
E, adı Esin Derdimet diye bir hanımefendi.
Esin Hanım'a da selam olsun
Ressam.
Çok gerçekten mesleğini bilen, yardımseven, bana hiçbir e, bağ, hiçbir e, yaklaşım, şey, akrabalığım olmadığı halde çok büyük bir yardımda bulundu.
buradan.
Ona da ayrıca yani minnet minnet duyuyorum, şükran duyuyorum.
Buradan teşekkür ederim.
O tek teknik öğretti buna, hep
Yani teşekkür ediyorum.
Hı hı.
teknikleri. Mesela hayvan resimleri attı. Hayvan resimlerini çok güzel yapıyor. Kaplan, işte at, başka ne?
Yani ben de şimdi Şahver Hanım size de hani buraya gelip bu tarz sanat ve sanatla ilgili söyleşi yapıp da e, sosyal yapımı, kişiliğimi, çalışmalarımı hızlandırdığı için ayrıca size de yani çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Umarım daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Estağfurullah. Ee, inşallah ümidimiz o. E, çünkü ben e, gerçekten e, sanatın herkese e, de olabilme şansı yok. Yetenek farklı bir şey. E, yeteneği olmayan hiçbir şeye eline kalem verin, bir düz çizgiyi bile e, düz aşağı mümkün değil indiremez.
Allah
Allah vergisi denilen e, bir yeteneğe sahipsiniz.
Sağ olun.
Bunu geliştirmişsiniz. E, ve bunun e, bir şekilde duyulmasına ön ayak olursam ne mutlu bana. E, şimdi İsmet Bey, e, böyle kısa bir videoyla sizi birazcık e, tanımış olduk. Ve ben inanıyorum ki resim çalışırken de askerlikten gelen e, disiplinli e, halinizden dolayı e, mutlaka resimlerinizde büyük bir disiplinle bırakmadan uğraşıyorsunuz. Bir de resimlerde benim dikkatimi çeken spatul çok az kullanıyorsunuz.
Kullanmıyorum gibi.
Evet.
Evet, yani çok az.
E, ve e, fırça çalışmak gerçekten e, maharet isteyen bir şeydir. Bütün resimleriniz fırça darbesidir.
Evet, evet.
E, fırça e, çok güzel ve zor bir uğraştır. Sabır ister. Renk uyumlarını yakalamak ister. Tekrar tekrar sizi tebrik ediyorum. Böyle tatlı bir aileyi tanıdığım için de ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun.
Sağ ol. Biz teşekkür ederiz.
Lütfen resim yapmayı bırakmayın. Ee, sizin de e, güzel desteklerinizle inşallah e, bir yerlere gelinir.
Ben zaten ben zaten o ressam hanımın e, söylediklerini bana da gösteriyor. Aynısını ben söylüyorum. Şu, şu rengi yap. Sen aynı onun gibi diyor söylüyorum zaten.
Harika. Harika.
Bu olmaz diyorum.
Harika.
Ben de seçimlerim güzel.
Evet, evet, harika. Çok güzel bir uyum sağlamışsınız.
Bu olmadı diyorum. O kadın da diyormuş aynısını.
Harika, harika.
Tamam.
Evet, e, bizim kısa tanıtım videomuz bu kadar. E, İsmet Çetin Bey'den e, bundan sonraki resimlerini merakla beklediğimizi ve hiçbir zaman e, bu beyin e, köşede gizli, saklı, bilinmeden kalmasını istemediğimiz için buradayız.
Evet.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ben de size de teşekkür ediyorum.
Ben de yardımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Mutlu günler, sağlıklı günler diliyorum.
Hepimize inşallah.
Umarım ileride daha çok karşılaşacağımızı düşünüyorum ben.
İnşallah efendim, inşallah. Görüşmek üzere.